Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ev yapıyoruz. Bugün ben videodan önce yerin temelini oluşturmuştum mor bloktan. Şimdi size üstünü dizayn etmeyi öğreteceğim. Şimdi yerin temelini oluşturuyorum. Sonra azıcık daha büyüteceğim yanlardan. Sonra güzel oldu bence. Şimdi burası ortası. Buraya kapı koyacağım. Sonra azıcık daha odunla gidiyorum. Daha büyük olmasını istemiyorum. Çünkü zombiler girebilir gibi bir şey yaparsam. O yüzden istemiyorum. Sonra gizli geçit yapacağız evimize. Ondan sonra şimdi cam alacağım Game Mode 1'den. Renkli camlar olmasını istemiyorum. Kalın cam olursa renkli olarak olur. Şuradan yeşil alayım. Şimdi camını yeşil kapatmayı istiyorum. Yapıyorum şu an. Sonra evimi köylü evi gibi yapacağım. Akvaryum yapacağım görünmez duvar alıp. Sonra diğer videomuzda yeşil uzaylı bug'ları varmış. Onları yapacağız. İnternetten öğrendim. Kimseden bakmadım. Diğer videomuzda tabii ki bugün yapamayız. Ev yapacağız. Ev nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Enderman'in yeşil uzaylı bug'ları çıkmış. Onları göstereceğim yarın. Şimdi bize bir tane şey lazım. Merdiven. İskelet sesleri. Şimdi hangi merdiveni seçsem diye düşünüyorum. Et merdiveni olsun. Şimdi yapıyorum. Sonra bunları koyacağım. Buraya koyup ondan sonra kıracağım. Buraya merdiven koyup kıracağım. En taş tuğlasını merdiveni koyacağım. Şöyle koyayım. Yapıyorum şu an. Şimdi daha üstünü yapacağım. Ondan sonra diğer taraftan yapacağım.
Şu an yönümü kaybettiğim için dönemedim. Şimdi merdivenleri koymaya devam ediyorum. Koyamıyorum. Şimdi buradan devamını getireceğim. Şuraya da merdivenleri koyalım. Dur, attım. Attım yanlışlıkla. Şimdi şuraları devam ettirelim. Gizli geçitler falan da gelecek yarın. Yarın yeşil uzaylı bug'ını inceleyelim. Siz de denemeyi unutmayın bu evi yapmayı. Siz de belki değişik şeylerden yapabilirsiniz. Bloklardan. Yaratıcı modunda. Şuraya merdiven koyup şu yanları kapatacağım. Şöyle tabii. Bir içini yapacağız. İçini detaylı yapacağım. Orasını hızlı geçmeyeceğim tabii. Siz de yapmanız için. Şöyle aynısını yapıyorum. Yanlış oldu. Şimdi şu yanlara blokları koyacağım. Şimdi geldi içine yapmaya. Yeşil camlar görünmüyor. Yine de yeşil cam koymak istedim. Bakın böyle oldu. İçini yapacağım şimdi. Belki siz üst katını da yapabilirsiniz değişik olarak. Şöyle bir tane zırh askısı koyacağım. Zırh alacağım elmas. Elinde de bir tane elmas kılıç koyacağım. Bir tane kalkan alacağım. Eline bir tane de kalkan koyacağım. Bakın gördüğünüz gibi böyle.
Şunu alıp kullan. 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 Ayakkabı kullan. Kullan. Şimdi şuraya akşam şuraya bir tane şey yaparım ben. En çubuğu koyacağım birazdan. Şuraya kitap koyayım. Mesela buraya ne yapacağınızı yazabilirsiniz. Bir tane de en çubuğu alacağım. Chestler 3 çeşit var. Birinden alabilirsiniz. Şimdi envanterimde olunca boşaltacağım. Evimizi yaptık. En çubuğu almayı unuttum. En çubuğu. En çubuğu burada. En çubuğu alayım. Sonra buradan en sandığı alacağım. O orada kalsın. En çubuğunu şuraya koyayım. Kalemiş gibi dursun. Ya da şuraya kitaplık yapayım. Kitaplığımızı yaptık. Şimdi buraya merdiven alıp koyacağım. Şuradan güzel bir merdiven alalım. En şeyini ben envanterime koyayım. En şeyini envanterime koyayım. Sonra dövüşürüz. Ya da spamlayayım şimdi. Ne olduğunu merak ediyorum. Siz de görmüş olursunuz. Şimdi spamlayalım. Bu neymiş? Dur. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne? Gitti. Her şeyimi de kırdım onun yüzünden. Yeşil cam alacağım şimdi yeniden. Şunu almıştık. Onun yüzünden camı kırdım yanlışlıkla. Şuraya koyalım tekrar. Şunu atalım sonra şuraya. Şimdi şuraya chest koyalım. Double chest yapalım. Şimdi şuraya yana crafting table koyalım. Sonra fırını şuraya koyalım. Oradan geçeceğiz. Şuraya koyalım. Ben buradan alırım bunu. Şimdi o köylüye gitmeyeceğim. Şuraya fırını koyacağım. Ya da şuraya bırakayım. Saatten beri yer arıyorum onu. Şimdi merdiven alayım şunları envanterime atıp. Her şeyi sileceğim. Şuradan merdiven alacağım. End merdiveni Olmaz. Şuraya merdiven yapsak bir tane odun alacağım. Odun merdiven. Ya da şu odundan olsun. Kırmızı nedir? Tuğlası merdiveninden olsun. Şuraya koyalım. Tada, evimiz bitti.